Bugünkü dersimizde İSİS'te wattmetre kullanmayı göreceğiz. Paralel yüklerde ve seri yüklerde. Ee, ölçü aletleri sekmesinde wattmeter diye geçiyor. Burada onu koyalım. Bu ölçümü yaparken şu bataryanın üst uçlarına bunu verdim. Wattmetremizin bu şekilde bağlantısını gerçekleştireceğim. Çoğu kaynakta yok bu. Wattmetreyi bağlama, İSİS'te bağlama çoğu kaynakta yok. Bu şekilde bağladığımızda üç yükü paralel bağladık ee, ve çalıştırıyoruz. on sekiz volt amperlik bir güç ölçtük. Aslında görünür gücü ölçüyor. Akım çarpı gerilim, akım çarpı gerilim yapıyor. Ve volt amper cinsinden gösteriyor. Şimdi bir yükü, bir yükü iptal edelim. Direnç az, direnç artacağından akım azalacak. Akım azalacağından dolayı da güç de azalacak. Teke düşürelim. Güç daha da azalacak. Paralel yüklerde, paralel yüklerde yük sayısı arttıkça çekilen güç artıyor. Çekilen güç artıyor. Yük sayısı azaldıkça çekilen güç azalıyor. Azalıyor. Şimdi tekrar geri alalım. Tekrar geri alalım. Bir de seri bağlantıyı gerçekleştirelim. Orada da hem de gücün nasıl değiştiğini bağladığımızda çalıştırıyorum şu anda. Seri bağladım yükleri. Seri bağladım. iki volt amper. Yük sayısını azaltıyorum. Yük sayısını azaltıyorum. Bir de öyle gözlemleyelim. iki yük şu anda seri. Şu anda üç. Lambaların iç dirençleri, lambaların iç dirençleri yirmi dört ohm. Lambaların iç dirençleri yirmi dört ohm ve özdeş. Tek yapalım. Tek yaptığımızda Devre akımı artış göstereceği için güç de artış gösteriyor. Güç de artış gösteriyor. Akım çarpı gerilimden. Yani e, paralelde yükler arttıkça güç, çekilen güç artıyor. Burada ise seride ise yük sayısı yük sayısı azaldıkça çekilen güç çekilen güç artıyor. Artıyor. Ee, yük sayısı azaldıkça çekilen güç artıyor. Paralelde ise yük sayısı arttıkça çekilen güç artıyor. Bu da neden? Seride mesela yük sayısı yük sayısı azaldıkça toplam direnç toplam direnç e, azalış gösteriyor. Devre akımı, çekilen devre akımı artıyor. Arttığı için akım çarpı gerilimden gücümüz e, yüksek çıkıyor. Ama paralelde paralelde yük sayısı arttıkça direnç değerimiz, toplam direnç değerimiz ne yapar? Azalır. Azalacağı için akım, çekilen akım artıyor. Çekilen akım arttığı için de akım çarpı gerilimden güç, çekilen gücümüz de ne yapıyor? Artıyor. Wattmetreyi, wattmetreyi tekrar ee, üç yükün seri bağlanmış haline çevirerek wattmetrenin bağlanışı da bu şekilde wattmetremizi ne yapabiliyoruz? Bağlayabiliyoruz. İSİS'te wattmetre kullanımı bu şekilde oluyor. Ee, buradan inceleyerek videoyu paralel bağlantıyı da bulabilirsiniz. Teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.